Ama bence önemli soru şudur. Bu üst akıl bütün yumurtaları tek sepete koyacak kadar salak mıdır?
Ha. Sepetler mi fazla, yumurtalar mı?
Yumurtalar fazla. Aynı sepette değiller. Ha, hangisindedir bilmem. Onun için Müslüman uyanık olmak zorunda. Onun için derler ki müminin feraseti velinin kerametinden üstündür. Çünkü feraset görmek, keramet göstermektir. Müslüman feraset sahibi. Şahsa ya benim Allah bana kime bağlı olduğumu sormayacak ya. Değil mi? Kur'an, peygamber, onların öğretileri, ondan sorumluyum. Ali Hoca'ya, Veli Hoca'ya, şu cemaate, bu tarikata girmek gibi bir sorumluluğum yok. Ha, kimse de girmesin demiyorum. Ama giren gençlere girdiğiniz, yani içine bindiğiniz gemiyi cennete giden tek gemi, o geminin kaptanını da insanlığı kurtaracak ve bu denizi aşacak tek kaptan görmeyin diyorum.